Sevgili beşinci sınıflar, E K A'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üçgenler ve dörtgenler konusunu ders kitabımızdan birlikte işleyeceğiz. Öncelikle bir şeyin çokgen olabilmesi için, yani üçgen veya dörtgen gibi bir çokgen olabilmesi için acaba neye ihtiyacımız varmış? En az üç tane doğru parçasının birbirini kesmeyecek ve aralarında açı oluşturacak şekilde uç uca eklenmesiyle oluşan kapalı geometrik cisimleri. Burada dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi doğru parçası olması, diğeri ise kapalı geometrik bir şekil olması ve birbirini kesmemesi. Evet, buradan birinci etkinliğe baktığımızda aşağıdaki şekillerden çokgen olanlarını belirleyerek altındaki kutucuğa tik atalım diyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi doğru parçaları var, birbirlerini kesmiyor, çokgendir. Doğru parçası var, birbirini kesmiyor, çokgendir üçgenimizde. Bakın burada doğru parçaları var ama şurada kavisli bir parça geldiğinden dolayı bu bir çokgen değildir. Evet, burada doğru parçaları var, aralarında açı oluşturmuş ama kapalı olmadığından dolayı çokgen değildir. Burada bizim bir altıgenimiz var. Doğru parçalarından oluşmuştur. Kapalı bir şekilde aralarında açı oluşturmuştur. Bu buna çokgen diyebiliriz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sekizgenimiz var. Sekizgenimiz doğru parçalarından oluşmuş ve aralarında bir açı oluşturmuş. Kapalı bir şekil. Biz sekizgenimize de çokgen diyebiliriz. Evet, çokgenleri oluşturan doğru parçalarına kenar denir. Çokgenler kenar sayılarına göre üçgen, dörtgen ve beşgen şeklinde isimlendirilir. Çokgenler, çokgenler köşe noktalarında büyük harfle yazılır. Saat yönü ya da saat yönünün tersinde ardışık köşeler sırayla okunarak isimlendirilirmiş. İsimlendirmede hangi köşeden başlanıldığının bir önemi yokmuş. Evet, burada görmüş olduğumuz gibi kenarlarına bakın K L doğru parçası diye isimlendirmiş. Köşelerini K L M N O diye isimlendirmiş. Aralarına virgül koymuş. Açılarda şapka koyması yeterli olmuş. Köşegenleri isimlendirirken aynı kenarlar gibi gene doğru parçasının işaretini koymuş. Çokgenleri oluşturan doğru parçaların birleştikleri noktaları köşe denir. Şuraları köşe deniliyor. Çokgenleri oluşturan doğru parçalarının çokgenin iç bölgesinde oluşturdukları bölgeye, yani şuraya iç açı denir. Peki çokgenlerde kenar, köşe ve iç açılar eşittir. Kenarları, köşeleri ve iç açıların sayıları eşitmiş. Bakın sayıları eşitmiş. Çokgenlerde ardışık olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçasına köşegen denir. Bakın ardışık olmayan iki köşe, yani şunlar birbiriyle ardışıktır. Şöyle karşı ardışık olmayan iki köşeyi şu şekilde birleştiriyorsam ben buna ne diyormuşum? Köşegen diyormuşum. Yani bir köşeden diğer köşeye kadar çizdiğim şeye biz ne diyoruz? Köşegen diyormuşuz. Kenar, köşe, köşegen ve iç açı çokgenlerin temel elemanlarıymış.
Evet, burada bir örnek vermiş ve sayfa iki yüz on ikide de bize ne yapmış? Etkinlikle vermiş olduğu örneğe benzer bir şekilde yapmamızı istemiştir. Burası çok zaman alacağından dolayı ben, e, şu şekilde isimlendirmelerini yaptım. K L M üçgeni var. Bize ne diyor? Kenarlarını söyleyin diyor. Hemen söyleyelim. K L kenarı işaretledik. L M kenarı işaretledik. M K kenarında ne yaptık? İşaretledik. Köşelerine baktığımız zaman K, L, M. Bunları da K, L, M diye gösterdim. Köşegeni var mıdır? Üçgenin köşegeni yoktur. İç açılarında görmüş olduğunuz gibi üzerlerine birer şapka koymamız yeterli oluyor. Ve iç açılarını da gösterdim. A, B, C, D, E beşgenine geldiğimiz zaman kenarları A B kenarı. Evet. Kenarlarına tekrar bakalım. A B kenarı, C D kenarı, B C kenarı pardon, A B kenarı, B C kenarı, C D kenarı, D E kenarı ve E A kenarı olarak üzere kenarlarını da göstermiş olduk. Köşelerine sadece şapka koymamız, üzerlerine pardon şapka diyorum. Köşelerini sadece harflerin isimlerini yazmamız, aralarına virgül koymamız yeterliydi. Devam edelim. Köşegenlerine baktığımız zaman ise köşegenleri vardır, evet. Köşegenlerine baktığımızda ise bakın köşegenlerin ne olması gerekiyordu? Ardışık olmayan köşelerin birleşmesi gerekiyordu. Köşegen için ne olması gerekiyordu? Ardışık olmayan kenarların birleşmesi gerekiyordu. Görmüş olduğunuz gibi A C'yi birleştiriyoruz. Gitti. A D'yi birleştiriyorum. Köşegendir. Bu da gitti. B E köşegenimiz. B D köşegenimiz. Onu da yapalım hemen. Ve C E köşegenimizde yaptığımız zaman zaten beşgenden bir yıldız ortaya çıkıyordu. Ve görmüş olduğunuz gibi yaptık. İç açılarına baktığımızda ise A açısı, B açısı, C açısı, D açısı ve E açısını ben bu şekilde hazır bir şekilde yazdım. Gelelim A B C D dörtgeni. Bu dörtgen kare de olabilir, dikdörtgen de olabilir. Ben kare yapmışım buraya. Ve saat yönünde işaretlemişim. Bakalım. A B kenarı, B C kenarı, C D kenarı ve A D veya D A kenarı fark etmez. Bu şekilde bunları da gösterdik. Köşegenleri A, B, C ve D diye gösterdik. Devam edelim. Köşegenleri iki tane köşegenimiz var. A C köşegenimiz ve B D köşegenimiz. Bunları da gösterdim. İç açılarına geldiğimiz zaman ise şurada A açısı, B açısı, C açısı ve D açısı. Bunlar doksan derece tabii ki de. doksan derece olmayabilirdi ama burada doksan derece kare yaptığım için bu doksan derecelik bir dörtgende olmayabilirdi. Açılarını gösterdik. Şimdi gelelim altıgenimize. Altıgenimiz biraz uğraştırıyor bizi. Görmüş olduğunuz gibi kenarlarını söylüyor. P R, R S, S T, T V, V Y ve Y P kenarlarını göstermiş olduk. Köşelerine baktığımız zaman şu şekilde köşelerine bakıyoruz.
Köşelerinde noktalarla göstermiş olduk. P, R, S, T, V, Y diye sırasıyla. Köşegenleri biraz, evet bunun köşegenlerinde biraz karmaşa olabiliyor. P S köşegeni yaptık. P T köşegeni yaptık. P V köşegenini de yaptık. P'den bütün köşegenleri çektik. Şimdi R'den çekelim. R Y köşegeni, R V köşegeni ve R T köşegeni, S Y köşegeni, T Y köşegeni ve V S köşegeni şu şekilde yapmış olduk. İç açılarına baktığımızda iç açıları bakın şurası P, Y, V, T, S, P üzerlerine birer başlarına şapka koymamız yeterli oluyor. Evet, birinci etkinliği yaptık. Devam ediyoruz ikinci etkinliğimize. Aşağıdaki kelimeleri noktalı yerlere uygun şekilde yazınız diyor. Çokgenleri oluşturan doğru parçalarına biz ne diyoruz? Kenar diyorduk, zaten bunu söylemiştik. En az üç doğru parçasının birbirini kesmeyecek ve aralarında açı oluşturacak şekilde ucuca birleşmesiyle oluşan kapalı geometrik şekilleri biz ne diyoruz? Çokgen diyoruz. Çokgenlerde ardışık olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçalarını köşegen diyorduk. Bunu da söylemiştik. Çokgenleri oluşturan doğru parçalarının birleştikleri noktaları ise biz köşe diyorduk. Evet, burada örnek yapılmış, çözümleri yapılmış. Evet, pekiştirelim etkinliğine geçelim. Burada ben hazır bir şekilde yazdım yine. Çokgenler kenar, köşe ve iç açılarının noktalı yerleri yazalım diyor. Bunların zaten aynı olduğunu biz söylemiştik size. Kenar sayısı diyor. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı. Köşe sayısı diyor bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, şu anda iç açılarına bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane iç açısı var. Burayı tamamladık. Gelelim sekizgenimize. Sekizgenimizde ne var? Kenar sayılarına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Adı üzerinde zaten sekizgen. Köşe sayılarına bakalım. Köşeler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane köşemiz var. İç açılarına bakalım. bir, iki, İç açılarına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de iç açısı var. Gelelim dörtgenimize, kenar sayılarına bakalım. bir, iki, üç, dört tane kenarımız var. Köşe sayılarına bakalım. bir, iki, üç, dört tane de neyimiz var? Köşemiz var. İç açılarına bakalım. bir, iki, üç, dört tane de neyimiz var bizim? İç açımız var. Evet, ikinci etkinliğe baktığımızda yandaki çizilen renkli doğru parçalarından hangisi çokgenin köşegeni değildir diyor. Baktığımız zaman burada köşegenin çokgenin, çokgenin köşegeni olmayan şey sadece burası da nedir? B D çokgenin köşegeni değildir. Burada A'yı ben yazmışım. A E yanlış. A E burada nedir? Birbirine ardışık olmayan iki köşeyi ne yapıyor? Birleştirdiğinden dolayı A E nedir bu çokgenimizin bir köşegenidir. Bunu silelim hemen.
Sadece B D olacak burada. Üçüncü etkinliğe baktığımızda aşağıdaki soruların cevaplarını noktalı yerlere yazınız diyor. Köşegeni olmayan çokgen hangisidir? Üçgendir. Beş kenarı olan bir çokgenin kaç köşesi vardır? Köşe sayısı, kenar sayısı ve açı sayıları eşittir. beş tanedir. Bir şeklin çokgen olabilmesi için en az kaç kenarın olması gerekir? üç kenarın olabilmesi gerekiyordu. Bir şeklin çokgen, çokgen olma şartı neydi? Bunu kitabımızda çok defalarda bahsetti. En az üç doğru parçasının birbirini kesmeyecek ve aralarında açı oluşturacak şekilde eklenmesiydi. Evet, dördüncü etkinliğe baktığımızda yandaki kağıt şekildeki gibi birinci adımda ortadan bir kez katlanıyormuş. Bunu evinize bir kağıtla yapabilirsiniz. Ben yaptım. İkinci adımda belirtilen yerlerden kesiliyormuş. Ben kestim. Onu söyleyeyim. Kalan kağıt tekrar açıldığında oluşan çokgen çeşidini yazınız. Bu keyifli bir etkinlik oluyor. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi kağıdımız mesela şuradan şu şekilde ne olmuş? Kesilmiş. Bak şu yarısını ben çizdim şu anda. Ve bunu ikiye katladığımız zaman oluşan şeklimizin adı nedir? Evet, altıgendir. Evet, beşinci etkinliğe baktığımızda yandaki çokgenin belirtilen yerlerden kesildiğinde oluşan çokgenler renklendirilmiştir. Yeşil çokgenin kenar sayısı üçgen, kırmızı çokgen kare ve mavi çokgenin kenar sayısı yıldız sembolüyle gösterildiğine göre üçgen artı parantez içerisinde kare çarpı yıldız işleminin sonucunu bulunuz diyor. Evet, baktığımız zaman yeşil çokgenin kenar sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört. dördümüzü yazdık. Üçgendi. Kırmızı çokgenin kenar sayısı bir, iki, üçtü. Üçümüzü yazdık. Yıldızın kenar sayısı bir, iki, üç, dört, beş. beşi yazdık. Önce parantez içi üç kere beş on beş. dört artı on beşten de biz ne buluyoruz? on dokuz sonucunu bulmuş oluyoruz. Evet, açılarına ve kenarlarına göre üçgenlere bakıyoruz şimdi. Burada açılarına ve kenarlarına göre üçgenler. Önce açılarına göre aldığımız zaman önce açılarına göre aldığımız zaman eğer üçgenin bir açısı doksan derece ise biz buna dik açı diyoruz. Bütün açıları tabii ki de öyle olması gerekiyor. doksan dereceden küçükse dar açı oluyor. Bir açısının doksan dereceden büyük olması geniş açı olması için de yeterli oluyor. Üçgenler isimlendirilirken bakın ismini yazıyoruz. A, B, C yazıyoruz ve üzerine ne yapıyoruz? Bir şapka koyuyoruz. C, A, B de yazabilirsiniz. B, C, A da yazabilirsiniz. Bir yönden başlamanız yeterli. Evet, ikinci örneği vermiş bize. Burada üçgenlerimizin çeşitlerini sınıflandıralım diye vermiş. Kenarlarına göre üçgenlerimizi incelediğimiz zaman eğer tüm kenarları eşitse biz buna ne diyoruz? Eşkenar diyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi iki kenarı eşitse ikizkenar diyoruz. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi eğer üçgenimizin bütün kenarları da birbirinden farklıysa biz buna da ne diyormuşuz? Çeşit kenar üçgen diye isimlendiriyormuşuz. Sayfa iki yüz on yedideki etkinliğe baktığımızda aşağıdaki kareli kağıt üzerine numaralandırılmış kutulardaki üçgenleri inceleyiniz. Her bir üçgenin çeşidi için uygun kutucuğa numaraları örnekteki gibi yazınız diyor. Dar açılı üçgen diyor.
Bakın dar açı olmasının şartı neydi? doksan dereceden küçük olmasıydı. Evet. Ve eşkenar olacaktı. Eşkenarda neydi? Bütün kenarları birbirine eşit olacaktı. Burada görmüş olduğunuz gibi dört numaralı üçgenimiz bizim nedir? Dar açılıdır. Ve bütün kenarları da eşit olduğundan dolayı biz buna ne diyoruz? Eşkenar üçgen diyoruz. dört numara. Dar açılı ikizkenar üçgen. Dar açılı doksan dereceden küçük olacak. İki tane de kenarı birbirine eşit olacak. Görmüş olduğunuz gibi burada doksan dereceden küçüktür. Ve iki açısı, iki kenarı da birbirine eşit olduğundan dolayı üç numaraya yazıyoruz. üç numarayı yazıyoruz. Dar açılı çeşitkenar üçgen bir ve altı demiş. Dar açılı olacak ve çeşitkenar olacak. doksan dereceden küçük olacak. Bütün kenarları birbirinden farklı olacak. Burada görmüş olduğunuz gibi bir numara. altı numaraya bakalım. Evet, altı numarada görmüş olduğumuz gibi hem dar açılıdır hem de kenarları birbirinden farklıdır. Dik açılı olacak diyor. İkizkenar olacak diyor. iki ve sekiz demişiz. Evet, dik açılıdır. Dik üçgendir. Ve ikizkenar mıdır bakalım. İki kenarda birbirine eşit olduğu için ikizkenardır. iki numarayı tamam diyoruz. sekiz numaraya bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi dik açıdır. Ve şu iki kenarı da ikizkenardır. Birbirine eşittir. Ve buna biz ne diyoruz? İkizkenar üçgen diyoruz. Dik açılıymış, çeşit kenarmış beş numara. Bakalım dik açılı mı? Evet, dik açılı. Çeşit kenar mı? Bakalım kısa. Bu biraz daha uzun, bu daha uzun. Evet, görmüş olduğumuz gibi çeşit kenar olmuş oldu. Geniş açılı olacak. Yani doksan dereceden bir açısı büyük olacak. Ve ikizkenar olacak. yedi numara demişiz. Geniş açılıdır, evet. Ve doksan dereceden büyüktür. Geniş açı olduğunu şuradan anlayabiliyoruz. Şurası şöyle doksan derecedir. Görmüş olduğunuz gibi bu doksan dereceden büyüktür. yüz yirmi civarında bir derecesi vardır. Evet, geniş açılı olacakmış ve çeşit kenar olacakmış. dokuz numaraya bakalım. Geniş açılı mıdır? Bakıyoruz şöyle doksandır burası. Evet, doksandan büyüktür. Geniş açılıdır. Çeşit kenar mıdır? Evet, çeşit kenardır. dokuz numarayı biz ne diyoruz? Çeşit, geniş açılı çeşit kenar bir üçgen diyoruz. Evet, ikinci etkinliğe baktığımızda izometrik kağıt üzerinde verilen üçgenleri kenarlarına göre sınıflandırarak noktalı, yer, noktalı yerleri yazalım. Evet, birinci şekilde görmüş olduğunuz gibi eşkenar üçgendir ve dar açılıdır. bir, iki, üç tane açısı birbirinin kenarı birbirine eşittir ve eşkenar üçgende doğal olarak dar açılı oluyor. Bu üçgene baktığımızda şurada görmüş olduğunuz gibi bir diklik vardır. Dik üçgendir. Kısa kenar, uzun kenar, daha uzun kenar görmüş olduğunuz gibi çeşit kenar üçgen olmuş oluyor. Buraya baktığımızda bu da aynı, bakın birinci şeklin bir farklısı. Bunların üç kenarı da birbirine eşit olduğu için eşkenar üçgen, eşkenar üçgen olduğundan dolayı da doğal olarak da dar açılı bir üçgen olmuş oluyor.
Buraya baktığımızda bakın iki açısı, iki kenarı birbirine eşit ve buna ne diyoruz? İkizkenar diyoruz. doksan dereceden bütün açıları küçük olduğundan dolayı da buna da dar açılı üçgen demiş oluyoruz. Evet, bu etkinliğe baktığımızda ise aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Yanlış ifadelerin doğrularını söyleyiniz diyor. Eşkenar üçgende bir iç açı geniş açıdır diyor. Eşkenar üçgende bir iç açı geniş açı değildir. Eşkenar üçgenin bütün açıları altmış derece olduğundan dolayı nasıl bir üçgendir? Dar açılı üçgendir. Dik açılı üçgenlerde bir iç açı dik, diğer açılarda dar açıdır. Evet, doğru. Eşkenar üçgenlerin tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bu da doğru. Geniş açılı bir üçgen ikizkenar ve çeşitkenar üçgen olabilir. Olabilir mi? Olabilir. İkizkenar da olabilir. Çeşitkenar da olabilir. Dik açılı bir üçgen eşkenar üçgen olabilir mi? Dik açılı bir üçgen eşkenar üçgen olamaz. Bu yanlış. Çünkü dik açı zaten doksan derece. Eşkenar olabilmesi için ne olması gerekirdi? Bütün açıların altmış ve altmış ve altmış olması gerekirdi. Ama şunu söyleyebilirdi. Dik açılı bir üçgen ikizkenar üçgen olabilir miydi? Evet, ikizkenar olabilir ama eşkenar olamaz. Çeşitkenar üçgenlerin kenar uzunlukları birbirinden farklıdır. Evet, bu da doğru. Ondan dolayı zaten ne diyoruz? Çeşitkenar üçgen diyoruz. Dörde baktığımızda yandaki kareli kağıtta verilen şekilde açılarına ve kenarlarına göre oluşan üçgen çeşitlerini yazınız. Şimdi bakalım. E F D, E F D. Bu görmüş olduğunuz gibi burası dik açıdır ve bakın bütün kenarları da birbirinden farklı olduğundan dolayı çeşitkenar üçgen diyebiliriz. E A B'ye bakalım. E A B. Burada görmüş olduğunuz gibi burası dik açıdır ve bütün açıları da birbirinden farklı olduğundan dolayı da çeşitkenardır. D C B'ye bakalım. D C B. Bu görmüş olduğunuz gibi dik açılı bir üçgendir ve şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıya altı olduğundan dolayı da burası da nasıl bir üçgendir? İkizkenar üçgendir. D E B'ye bakalım. Yani şuradaki üçgene bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bakın burası doksan dereceden daha büyüktür. O zaman nedir? Geniş açıdır. Ve bütün kenarları da birbirinden farklı olduğundan dolayı biz buna ne diyoruz? Burası çeşitkenar üçgen diyoruz. beşe geçiyorum. Aşağıdaki şemaya uygun üçgen çeşitlerini noktalı yerlere yazarak doldurunuz diyor. Üçgenler açılarına göre ve kenarlarına göre ayrıldığını daha önceden söylemiştik. Açılarına göre ben yazdım daha önceden. Dik açılı, dar açılı, geniş açılı. Kenarlarına göre eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen ve çeşitkenar üçgen olmak üzere üç kısma ayrılıyordu. Evet, pekiştirelim etkinliğine geçiyoruz iki yüz on dokuzda. Yanında Umay'ın gün içerisinde gittiği yerlerin görseli verilmiştir. Umay önce evinden kırtasiyeye gitmiş. Şöyle.
Evinden kırtasiyeye gitmiş. Sonra da kırtasiyeden ders çalışmak için kütüphaneye gitmiş. Tamam, çok güzel. En sonunda kütüphaneden evine tekrar üçgen şeklinde bir yol alarak gelmiş. Umay bu yolculukta ikizkenar bir üçgen modeli oluşturduğunu söylemiştir. Umay'ın eviyle kırtasiye arası yüz metre yazmışlar zaten. Kırtasiye ile kütüphane arası doksan metreymiş. Burayı da yazmışlar. Olduğuna göre kütüphane ile evinin arasında alabileceği değerleri bulunuz diyor. Ben şu şekilde üçgen çiziyorum. Bir tane daha üçgen çiziyorum sizin için. Şimdi burası Umay'ın evi. Şurası kırtasiye, şurası da kütüphane dedik. Umay'ın evi, kırtasiye ve kütüphane dedik. Şimdi buranın yüz olduğunu biliyoruz. Bu eğer ikizkenarsa burası da yüz olabilir. Burası da doksan olarak kalabilir. Bu durumda topladığımız zaman yüz, iki yüz, doksan daha ne yapar? iki yüz doksan, yüz artı yüz artı doksan. Buradan Umay iki yüz doksan metre yol almış diyebiliriz. İkizkenarsa buranın ben yüz olduğunu kesin biliyorum. Buranın doksan olduğunu biliyorum. Şurayı bilmiyorum. Belki burası da doksan olabilir. Çünkü şu iki kenar ne olabilir? Birbiriyle eşit olabilir. Bu durumda ne olur? yüz artı doksan artı doksandan biz ne çıkarırız? iki yüz seksen olarak bulmuş oluruz. iki yüz seksen metre olarak bulmuş olabiliriz. Bize ne diyor? Kütüphane ile evin arasında alabileceği değerlerin toplamını bulunuz diyor. iki yüz doksan da alabilirdi. iki yüz seksen de alabilirdi. Topladığımız zaman biz buradan ne buluruz? beş yüz yetmiş metre olarak sonucumuzu buluruz. İkinci soruya baktığımızda yandaki verilen geometri tahtasının A B C üçgenini oluşturacak şekilde bir lastik takılmıştır. Tamam. Lastiği A noktasından numaralandırılmış noktalardan hangisine taşınırsa dar açılı bir üçgen olur. Şimdi bakın buradan bire taşırsam ben zaten ne olur? Hala dik açılı üçgen olur. Geri alıyorum. Sonra ben buradan iki numarayı taşırsam nasıl bir üçgen olmuş olur? Dar açılı bir üçgen olmuş olabilir mi? Bakıyorum. Evet, dar açılı bir üçgen olmuş olabilir. iki numara benim için cepte. Yazdım. üç numarayı taşıyorum. üç numarayı taşırsam görmüş olduğunuz gibi üç numarada dar açılı üçgen olabiliyor. Devam ediyorum. dört numarayı taşıyorum. Ben A noktasını dört numaraya taşırsam şu şekilde ne olacak? Yine dik açılı bir üçgen olacak. Bu da dik açılı olmuş oluyor. Devam ediyorum. beş numarayı taşıyorum. Ben buradan beş numarayı taşırsam da görmüş olduğunuz gibi A noktasını buraya taşıyordum. Geniş açılı bir üçgen olmuş oluyor. O zaman doğru cevabımız iki ve üç olması gerekiyor. Evet, dörde baktığımız zaman yanda bir arazide tamirat... Hmm, buraya gelmedik, özür dilerim. üç. Gül banyo zeminini görseldeki mozaiklerle döşetmiştir. Seçtiği mozaikler eş altıgen ve eş karelerden oluştuğuna göre döşemenin kalan bölümünü oluşturan üçgen mozaiğin açılarına ve kenarlarına göre çeşidini bana ne diyor? Yazınız diyor. Şimdi baktığımız zaman neymiş bunlar? Bir Eş, seçtiğim özellikler eş altıgen ve eş karelerden oluşuyormuş. Eş karelerden oluşursa bakın burası nedir? Kare, kare, kare. O zaman bu üçgenlerin bütün kenarları nedir? Birbirine eşittir. Ve birbirine eşitse biz buna ne diyoruz? Ne diyorduk? Eşkenar üçgen diyorduk. O zaman biz buraya ne diyeceğiz? Dar açılı eş kenar üçgen. Eş, e, dar açılı olduğunu nereden biliyorsun derseniz eşkenar üçgenler zaten nasıldı? Dar açılı üçgenlerdi. Dörde baktığımızda yanda bir arazide tamirat yapılacak olan elektrik direkleri verilmiştir. Direkler üçerli gruplar halinde kablo çekildiğinde oluşacak üçgen çeşitlerini yazınız diye ne yapıyor? Bize söylüyor. Şimdi ben burada ne yapacakmışım? Kablolar çekecekmişim. Çekelim. Üçgen oluşturacak şekilde A'dan B'ye çektim. Oradan C'ye çektim. B'den C'ye çektik. Görmüş olduğunuz gibi A, B, C üçgeni benim için ne oluyor? Şöyle dik açılı yazıyorum. Dik açılı çeşit kenar üçgen oluyor mu? Bakın çeşit kenar üçgen oluyor. Burada bir, iki, üç, dört tane kare var. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı kare var. dört, altı. Burası ondan daha büyük olduğu için bütün kenarları da birbirinden farklı. Biz buraya ne diyoruz? Çeşit kenar üçgen diyebiliyoruz. Ben A B C yazdım. Siliyorum. Çok karışıklık çıkmasın. Devam edelim. A'dan C'ye çektim. C'den D'ye çektim. Tekrar şöyle yaptığım zaman yazıyorum. A, C, D üçgeni nasıl oldu? Görmüş olduğunuz gibi bakın burası doksan dereceden büyüktür. doksan dereceden büyük olduğuna göre biz buraya ne diyebiliriz? Geniş açılı çeşit kenar üçgen diyebilir miyiz? Bunu diyebiliriz. Devam edelim. Burayı da siliyorum. Geriye ne kaldı? A, B, D. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi A B D üçgeninde bakın buraların hepsi nedir? doksan dereceden küçüktür. Yazalım. A, B, D üçgeni doksandan küçükse biz buna ne diyebiliriz? Dar açılı üçgen, ama dar açılı üçgen. E, kenar çeşidi ne bunun? Görmüş olduğunuz gibi bakın şu kenarlara bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, beşe bir, iki, üç, beşe üç. Buraya sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, beşe bir, iki, üç, beşe üç. beşe üç, beşe üç ise bu kenarlar nedir? Birbirine eşit uzunluktadır. O zaman bunlar nedir? Bir ikizkenar üçgendir.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been, oh, been, oh, been, oh, the way that things.
Beşinci soruya geçiyoruz. Aşağıda üçgenlerin kenarlarına göre çeşitleri noktalı yerleri yazalım diyor. Görmüş olduğunuz gibi iki kenarı birbirine eşitse biz bunu ne diyoruz? İkizkenar üçgen diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bütün kenarları birbirine eşitse eşkenar üçgen diyoruz. Her kenar kendi kafasına göre takılıyorsa biz buna çeşitkenar üçgen diyoruz. Evet, dersimiz burada bitmiştir. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.